Canlarım merhabalar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Sizlerle bugün bir konu hakkında sohbet etmek istiyorum. Bakımlarımda genelde eski sevgiliyle barışma isteği olduğunu görüyorum. Bunun için sizlere birkaç tavsiye vermek istiyorum. Umarım yardımcı olabilirim ve o eski sevgiliyi geri döndürebiliriz canlarım. İlk önce kendinize sormanız gereken soru, ben eski sevgilimi gerçekten seviyor muyum veya eski sevgilimi istiyor muyum? Bu soruyu düşünürken eski sevgilinizin de iyi ve kötü huylarını düşünüp cevap vermenizi istiyorum. Eğer cevabınız evet ise o zaman tavsiyelerime geçebiliriz arkadaşlar. Yeni ayrılan veya birkaç ay içerisinde ayrılık yaşayan kişiler için ve yüz kızartıcı suç işlememiş kişiler için karşı tarafın başkasına ilgisi olmaması gerekiyor canlarım. Bu çok önemli. Eğer ki bu maddelere uyuyorsanız size yardımcı olabilirim. Öncelikle kendinizi sevmelisiniz canlarım. Özgüveninizi geri kazanmalısınız. Beraberken olduğunuz zamanlardan daha enerjik ve daha olumlu olmanızı istiyorum. Farklı kazanımlar kazanmalısınız. Mesela spor yapabilirsiniz. Daha da sosyalleşebilirsiniz. Arkadaşlarınızla daha çok vakit geçirebilirsiniz. Önce kendinizi güçlendirmenizi istiyorum arkadaşlar. Olumsuz düşüncelerden, modunuzu düşürecek olaylardan uzak durun. En güzel örneği ise arkadaşlar arabesk, hüzünlü şarkılar dinlemeyin. Bu sizi bu insana karşı düşüncelerinizi yoğunlaştıracaktır ve üzüleceksinizdir. O yüzden bunu yapmanızı bir süre istemiyorum arkadaşlar. Size iyi gelecek hobiler bulabilirsiniz. Kitap okuyun. Sevdiğiniz bir dizi olabilir. İzleyin arkadaşlar. Ayrıyetten arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle bolca vakit geçirebilirsiniz. Yani canlarım, bu süreçte sosyalleşin, gezin, tozun. Bu size çok iyi gelecektir. Önemli olan bir konu da arkadaşlar, stoklamaktan uzak durmalısınız. Yani çok merak ediyorsunuzdur. Çok merak etseniz bile azaltmalısınız arkadaşlar. Görmek istemeyeceğiniz durumlarda görebilirsiniz. Bu yüzden çünkü bu sizin kafanızda kurmanıza neden olabilir. En önemlisi de canlarım, arada ikinci, üçüncü kişiler sokmayın araya yani. Bunlar ortak arkadaşlarınız da olabilir. İletişim kurdurmayın arkadaşlar. Lütfen zorlamayın. Araya başkaları girerse cümleler yanlış anlaşılabilir, çarptırılabilir arkadaşlar. Kimseye bu konuda güvenmemeniz gerekiyor.
Bir konu daha var ki canlarım, kıskandırmak. Yani kıskandırmak için hareketlerde bulunmayın, ters tepebilir. İlişkiye devam ediyormuş gibi sadık olmalısınız arkadaşlar bu süreçte. Unutmayın, bu kişiyle tekrardan birlikte olmak istiyorsanız bu söylediklerime de uymalısınız. Evet, devam edelim canlarım. Kötü, kırıcı cümleler kullanmayın. Mesela göndermeli durumlar, paylaşımlar yapmayın. Yani sizi nereden takip ediyorsa, WhatsApp olabilir, Instagram olabilir, durum paylaşımlarımıza dikkat ediyoruz arkadaşlar. Onun için önemli olan bir olayı günü hatırlayabilirsiniz ve ona bunu sorabilirsiniz. Yani onu önemsediğinizi gösterin. Bu şekilde iletişime geçmiş olursunuz. Ters tepmez arkadaşlar. Ama fazla da üstüne düşmemeniz gerekiyor. İnce ince işlemelisiniz. Karşı taraftan olumlu bir yaklaşım olursa eğer buradan da ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Demek istediğim canlarım, arada sırada iletişim kurun. Sürekli yazmayın ama hatırını sorun, keyfini sorun. Olumsuz hissedeceği konulara da girmeyin canlarım. Baktınız cevap vermiyor, üstelemeyin. Sabır çok önemli. Bu kişiyi geri kazanmak istiyorsanız sakin ve sabırlı olmalısınız. Evet canlarım, beraberliklerde ayrılık sonrası engel durumları olabiliyor. Karşı taraf sizi sosyal medyadan engellediyse bunu belli bir süre sonra açacaktır. Bazen bir anlık sinirle tepki vermek için bu engel durumları yapılabiliyor arkadaşlar. Engeller açıldığında videonun da içinde belirttiğim gibi paylaşımlarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. İmalı paylaşımlar yapmıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok önemli. Bazen ayrılık sonrası çoğu kişilerde beraberliğin içerisindeyken göremediklerimizi görüp anlamamızı sağlayabilir. Mesela birbirinize verdiğiniz değeri sonradan bu süreçte görebilirsiniz. Fark edebilirsiniz arkadaşlar. Özlem artabilir. Yani eksilerinizi, artılarınızı görebilirsiniz ve daha güçlü bir şekilde birbirinize dönüş de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bazen ayrılıklarda böyle işe yarayabiliyor. Yani kendinizi sorgulayabilirsiniz. Ne yanlışlarınız oldu bunları görebilirsiniz ve düzeltirsiniz arkadaşlar. Yani özlem girer. Ve taraflar kendilerini sorgulayabilirler dedik. Bu devamlı gelgitli bir beraberlikse de bunun içinde bu tür videoları severseniz de ayrı video çekeriz arkadaşlar. Evet canlarım, ilginizi farklı alanlara çekerseniz bu süreci daha iyi atlatırsınız diye düşünüyorum. Başlarda zorlanacaksınız tabii ki, biliyorum. Kolay da olmayacak ama sabırlı olursanız da sonuçları çok güzel olacaktır. Zaman her şeyin ilacıdır.
Akışta kalın ve kendi hayatınızın merkezine de kendinizi alın arkadaşlar. Beraberliğin içerisindeyken de bu kişinin üstüne çok düşmeyin arkadaşlar. Belki de öncesinde düştünüz. İlgi ve sevginizi çok da göstermiş de olabilirsiniz. Yani ondan dolayı da bu insan bir konfora da girmiş olabilir arkadaşlar. Sizden emin olmuş olabilir. Sizden adım bekliyor olabilir. Ama bu sürece biraz izin vermeniz gerekiyor. Yani ayrılık sonrası çok önemli. Yani dediklerinizle yaptıklarınız bir olması gerek. Ayrılığın içerisinde hatalar yapılmış olabilir. Birbirinize sarf ettiğiniz sözler olabilir. Kırıcı olmuş olabilirsiniz. Yani bir zamana ihtiyaç var. Eğer olayın üzerine düşerseniz ters tepki yapabilir, inatlaşabilir karşınızdaki insan. Sizinle olmak istese de sinirinden yanlış cevaplar verebilir, sizi kırabilir, üzebilir arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Bu sürecin yaşanmasına biraz izin veriyoruz. Kendimizi geri çekip sessiz kalmamız gerekiyor. Şimdi arada paylaşımlar var. Arada güzel duygular yaşandı başlarda. Mesela birbirinizi az çok tanıdınız. Yani bu insan muhakkak belli bir süre sonra size dönecektir. Çünkü yeni bir başlangıç, yani birkaç aylık beraberlikler için dedik. Bu süreçte siz de düşüneceksiniz. Siz de yanlışlarınızı göreceksiniz. Ve geri dönüşlerde bu insan döndüğünde, çünkü onunla barışmak istiyorsunuz, ona bir daha şans verdiğinizde alma verme dengesini de koruyarak ilerleyin canlarım. Bu da çok önemli. Yani size ne hissettiriyorsa aynı karşılığı verin ve geçmişi çok önüne getirmeyin. Yani aranızdaki sorunları çok dile getirmeyin. Devamlı aynı şeyleri konuşursanız bu da bu insan da bundan da sıkılabilir. Ona kendini iyi hissettirin ve baktınız güzel davranıyor, güzel ilerliyorsunuz. Aynı şekilde devam edin ama alma verme dengesi çok önemli arkadaşlar. Bazen vakit bulamayabilir, işkolik olabilir karşınızdaki insan. Yani geri döndüğünde aynı şeyleri yaşamamak için biraz bazı şeyleri de anlamanız gerekiyor. Birbirinizi dinleyin arkadaşlar. Evet, bu insan kesinlikle size geri dönecektir. Bu tür şeyler beraberliklerin içerisinde olabilir. Gel gitti durumlar başlarda yaşanabilir arkadaşlar. Ama bu daha iyi birbirinizi tanımak için olacaktır. Olumlu olmanızı da çok istiyorum. Yani canlarım, bu kişinin gelmesini beklerken olumsuz hiçbir düşüncelere de kapılmayın. Enerjinizi hep yüksek tutmalısınız. Unutmayın, nasıl düşünürsek hayatımıza onları çekiyoruz. Yani ne düşünürsek onları yaşıyoruz arkadaşlar aslında.
Bu insana karşı her zaman gelecek diye bakın. Yani biz barışacağız diye bakın ve akışına bırakın arkadaşlar. Bu çok önemli. Dediğim gibi elimden geldiğince sizlere her şeyi anlatmaya çalıştım. Paylaşımlar çok önemli dedik. Ortak arkadaşlarınızla alakalı bu kişiye çok böyle bir şeyler bahsetmeyin. Emin olun ki her şey onun kulağına gidecektir. Ve o sizinle alakalı bilgi aldıkça da pek oralı olmayacaktır. Biraz gizemli olmanızı istiyorum. Sessiz olun ve geri çekilin. Bu çok önemli arkadaşlar. Bu sürecin yaşanmasına izin verin. Hem sizin açınızdan hem bu kişinin açısından daha iyi olacağına inanıyorum. Evet canlarım, benim tavsiyelerim bunlardı. Kahve falları dışında bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız abone olup beğenip yorumda belirtin. Lütfen unutmayın, 50.000 olma düşüncemiz var. Gerçekleştirelim. Burada hepimiz bir aile olduk arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz hangi konuda bakım yapmamı istiyorsanız. Zaten yorumlarınızı hepinizin dinliyorum arkadaşlar. Evet, destek olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Aşağıdaki açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden ulaşmak isteyenler iletişime geçebilirler. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.